Türkiye, eşsiz doğal güzellikleriyle olduğu kadar jeolojik ve iklimsel yapısıyla da dikkat çeken bir ülke. Bu coğrafyanın en belirgin gerçeği ise doğal afetlerle iç içe bir yaşam sunmasıdır. Ülkemizin dört bir yanında neredeyse her yıl büyük ya da küçük ölçekli afetler yaşanıyor. Depremler, seller, orman yangınları, heyelanlar, çığ felaketleri ve kuraklık. Bu video, bu afetleri neden yaşadığımızı, nasıl önlemler almamız gerektiğini ve hayatta kalma konusunda nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor. Türkiye neden bu kadar fazla afet yaşıyor? Coğrafi konum, Türkiye'yi doğal afetlere açık hale getiriyor. Üç büyük fay hattı, Kuzey Anadolu, Doğu Anadolu ve Batı Anadolu fay hatları, ülkemizin altını adeta bir örümcek ağı gibi sarmış durumda. Bu fay hatları zaman zaman yıkıcı depremlere neden olabiliyor. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük, iki bin on bir Van, iki bin yirmi Elazığ ve iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremleri bu gerçeğin trajik örnekleri. Ancak depremlerle sınırlı değiliz. Küresel ısınma ve iklim değişikliği son yıllarda sel ve kuraklık gibi afetlerin daha sık ve yıkıcı hale gelmesine yol açtı. Özellikle Karadeniz bölgesinde artan yağışlar nedeniyle ciddi sel ve heyelanlar yaşanıyor. Batı Karadeniz'de iki bin yirmi bir yılında Kastamonu ve Sinop'ta meydana gelen sel felaketleri onlarca can aldı ve büyük yıkımlara sebep oldu. Akdeniz ve Ege bölgeleri ise yaz aylarında sıcaklıkların aşırı artmasıyla birlikte orman yangınlarının tehdidi altında. iki bin yirmi bir yılında Muğla, Antalya ve çevresinde çıkan yangınlar hem ekosisteme hem de yerleşim yerlerine büyük zarar verdi. Türkiye'deki başlıca doğal afet türleri. Depremler. Türkiye'nin en ölümcül ve yıkıcı doğal afeti hiç şüphesiz depremler. Türkiye'de her yıl binlerce küçük ölçekli deprem kaydediliyor. Ancak bu depremlerin bir kısmı büyük yıkımlara neden olabiliyor. bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depreminde on yedi binden fazla insan hayatını kaybetti. iki bin yirmi üç yılında Kahramanmaraş merkezli depremlerde ise elli bini aşkın insan yaşamını yitirdi. Bu tür felaketlerde bina kalitesi, yapı denetimi ve hazırlık seviyesi hayati önem taşıyor. Seller ve su baskınları. Karadeniz bölgesi özellikle yaz aylarında ani ve yoğun yağışların etkisiyle sık sık sel felaketleriyle karşı karşıya kalıyor. Dere yataklarına kurulan yerleşim yerleri, yetersiz altyapı ve kentleşme baskısı selin etkilerini artırıyor. Batı Karadeniz'de iki bin yirmi bir yılında Kastamonu ve Sinop'ta meydana gelen sel felaketleri onlarca can aldı ve büyük yıkımlara sebep oldu.
Akdeniz ve Ege bölgeleri ise yaz aylarında sıcaklıkların aşırı artmasıyla birlikte orman yangınlarının tehdidi altında. iki bin yirmi bir yılında Muğla, Antalya ve çevresinde çıkan yangınlar hem ekosisteme hem de yerleşim yerlerine büyük zarar verdi. Türkiye'deki başlıca doğal afet türleri, heyelanlar ve çığlar. Karadeniz'in dağlık ve yağışlı bölgelerinde toprak kaymaları özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında ciddi sorunlara yol açıyor. Doğu Anadolu bölgesinde ise kış aylarında çığ düşmeleri köy yollarını kapanmasına ve can kayıplarına neden olabiliyor. Kuraklık. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu başta olmak üzere birçok bölgede kuraklık tehdidi büyüyor. Tarım, içme suyu ve enerji üretimi bu durumdan etkileniyor. Yeraltı su kaynaklarının aşırı kullanımı, barajlardaki doluluk oranlarının düşmesi gibi etkilerle karşı karşıyayız. Afet anında hayatta kalmak için neler yapmalıyız? Doğal afetlerin engellenmesi mümkün değil. Ancak hazırlıklı olmak birçok hayatı kurtarabilir. İşte afetlere karşı hayatta kalma konusunda dikkat edilmesi gereken bazı temel noktalar. Depreme hazırlık. Yaşadığınız binanın depreme dayanıklı olup olmadığını mutlaka kontrol ettirin. Afet çantası hazırlayın. Bu çantada su, kuru gıda, ilaçlar, el feneri, yedek pil, düdük ve kişisel belgeler yer almalı. Evdeki ağır eşyaları sabitleyin. Kitaplıklar, televizyonlar ve dolaplar devrilmeyecek şekilde monte edilmeli. Aile bireyleriyle birlikte bir acil durum planı oluşturun, toplanma yeri belirleyin. Deprem sırasında çök, kapan, tutun hareketini uygulayın. Pencerelerden ve cam eşyalardan uzak durun.
Sel ve su baskınlarında. Eğer sel aniden bastırırsa yüksek bir yere çıkın. Asla suyla kaplı yollardan yürümeye ya da araçla geçmeye çalışmayın. Elektrik konularına ve kablolara dokunmayın. Su elektriği iletir ve çarpılma riski oluşturur. Evlerde bodrum katlarını su bastıysa içeri girmeyin. Binanın yapısal bütünlüğü tehlikede olabilir. Yangınlar sırasında. Yangın çıktığında hemen yüz on ikiyi arayın ve itfaiyeye haber verin. Dumanın yoğun olduğu yerlerde yere yakın durun ve ağız-burun kısmınızı ıslak bir bezle kapatın. Elektrik ve gaz bağlantılarını kapatmak önemlidir. Patlama riskine karşı dikkatli olun. Evinizi boşaltmadan önce komşularınızı da uyarın. Heyelan ve çığ anında. Heyelan riski olan yerlerde mümkünse kalıcı yapı inşa etmeyin. Ağaçlar ve bitki örtüsü heyelan riskini azaltır. Doğayı tahrip etmeyin. Çığ tehlikesi olan bölgelerde kış yürüyüşlerinden kaçının. Kar tabakasının üstüne çıkmak riski artırır. Kuraklık ve su kıtlığına karşı. Su tasarrufu artık bir zorunluluk. Muslukları gereksiz yere açık bırakmayın. Tarımda damlama sulama gibi daha az su tüketen yöntemleri tercih edin. Geri dönüştürülebilir su sistemleri, yağmur suyu toplama gibi yöntemlerle bireysel katkı sağlayın.
Afet eğitimlerinin önemi. Türkiye'de afet bilincinin yaygınlaştırılması sadece devletin değil, halkın da sorumluluğundadır. İlk yardım eğitimi almak, afet simülasyonlarına katılmak, belediyelerin ve AFAD'ın sunduğu ücretsiz eğitimlere katılmak bu sürecin bir parçası olmalı. iki bin yirmi üç yılında yaşanan büyük depremlerden sonra birçok vatandaş ilk defa afet çantası hazırladı ve binasının dayanıklılığını sorguladı. Bu olumlu bir gelişme, ancak sürdürülebilir bir afet kültürü oluşturulmadıkça bu refleksler zamanla unutuluyor. Doğal afetlerle yaşamak Türkiye'nin kaçınılmaz bir gerçek. Ancak doğru bilgi, sağlam yapılar, etkili eğitim ve bireysel hazırlık sayesinde bu afetlerle mücadele edebiliriz. Afetler kader değildir. Onlara karşı bilinçli bireyler olarak hazırlandığımız sürece hem kendi hayatımızı hem de çevremizdekileri koruyabiliriz. Unutmayın, bir afete hazırlıklı olmak sadece kendi hayatınız değil, birçok başka hayatı da kurtarabilir.